Evet, e, kuruyan salepleri hasat ediyoruz. Sadece kuruyan salepleri. Bazı salepler kurumuş. Bakın yeniden sıfırdan şöyle hasat edelim. Evet, bak burada üç yumru var. bir, iki, üç. Şunu alıyoruz. Hasat etmesini de gösterelim bu arada. Aldık, kopardık. Şu yumruğu almıyoruz. Fıs yumruğu bu. Şu yumruğu da bırakacağız. Fideyi dikeceğiz. Tekrar verecek. Bak burada da üç yumru var Cengiz. Hatta kaç yumru var? dört. Bir bitki. bir, iki, üç, dört. Bunu alıyoruz. Görünüyor değil mi? Alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şu ufakları almıyoruz. Bunu tekrar dikeceğiz. Bunlar olacak. Bunları şuraya koyalım. Şuraya koy. Hatta şunu da hasat edelim. Şu bitki hasat edelim. Şu, şöyle. Bakalım ne çıkacak. Bilmiyoruz. Bak burada üç yumru var. Gel gördük işte. Bunlar Orchis sancta grubu. Serapıes. Arılı. bir, iki, üç yumru var. Tek bitki. Şu şekilde belli oluyor mu? Kamerada. Evet. Hasat etmesini gösteriyorum şimdi. beş Nisan iki bin yirmi beş bu arada tarih. Aldık. Şunu da alabiliriz artık. Bu yumru büyümüş. Şu mu fıs yumru? Bunu almıyoruz. Bunu da alıyoruz. iki. Bu bitkiyi ne yapıyoruz? Hemen toprakla buluşturup can suyu verip tekrar e, şey yapacağız. Dikeceğiz. Bunu da koyuyorum buraya. Şuna da bakalım. Bak işte tek bitki. Gösterelim. Şu dışarı, dışarı, dış alana görüksün. üç tane yumru var. Hasat başladı ama kuruyan bitkiler üzerinden devam ediyoruz. Bunu da hasatını gösterelim mi? İkisi de güzel yumruların. Bir, çevirerek alalım. iki. Bunu da hasat ettik. Bu yumruları da toprak içinde saklayacağız. Bu bitkiyi de tekrar gömeceğiz. Tamam, bu kadar. Şimdilik bu kadar olsun.